Herkese selamlar arkadaşlar. Kütahya Emet'te Musalar köyümüzün dibinde, köye sadece 215 metre mesafede, tam 466 metrekare, aynı zamanda imar sınırında meyve bahçesi veriyoruz arkadaşlar. Meyve bahçemizin içerisinde üzüm ağaçları, elma ağaçları, armut ağacı, kiraz ağacı ve badem ağacı bulunuyor. Arazi yarım dönüm, köyün dibinde sayılır. Köyümüze sadece 200 metre mesafede arkadaşlar. Elektrik su köyden çekebilirsiniz. Meyve ağaçlarını arkadaşlar yetiştirip yine büyütebilirsiniz ve imar sınırında olduğu için yatırımlık olarak da kullanabilirsiniz. Mükemmel konumda, köy dibinde. Ada parsel bilgileri ise şöyle arkadaşlar. Kütahya Emet Musalar Ada 117 parsel 56. Emet ilçe merkezi de 5 dakika mesafede arkadaşlar. Arazi mükemmel ötesi konumda. Aynı zamanda imar sınırında, aynı zamanda da içerisinde meyve ağaçları bulunuyor. İlk aldım diyene hayırlı olsun diyeceğim.